Bir tane eleman. İşte on, son ben o zaman ben şeyim. 9'uma 12 bir tane eleman. Diyor ki sen adın ne diyeceksin la? Dedim Berkay abi. Sen şey yurda mı gidiyorsun? Hayır abi. Yurda gideceksin. Nasıl abi? Yurda gideceksin. Elinde bir tane şey var. Poşet var. Poşet dedim, içinde bir tane A4 kağıdı var. Yurda gideceksin. An- Tamam abi, işim var. Çarşıya uğrayacağım. Hayır, yurda gideceksin. <clears throat> Ne yapacağım abi? Bunu koyacaksın şeye. Benim odaya götüreceksin. Bunu bırakacaksın buraya. Ondan sonra <clears throat> ben dedim abi benim işim var, ben bunu kaybederim. Hani ben götürmeyeyim. Ne yapacağım ben bunu götürüp?
Hı hı.
Adın neydi senin? Berkay abi. Bak, yeni yurda geçtiğimin ilk günü ya. Hani ilk gün.
Daha yeni.
Daha yeniyim. Neyse. Akşam tamam, ben böyle ranzanın altında yatıyorum.
Oh, keyif.
Şey böyle telefonu şey yapmışım. Dışarıdan da sesler geliyor. Kaos sesleri. Neyse kanka. Ondan sonra bir tane eleman geldi. Bir anda amına koyayım, ben bir anda şey yedim, tamam mı? Tekme yedim. Bir anda. Ama nasıl yani, ben bir anda tekme yedim ve şey böyle bir anda böyle suratımın ortasına bir tekme yiyorum. Şey oluyor kanka. Ben şaşkına dönmüşüm. Ne olduğunu anlamıyorum falan böyle.
Hı hı.
Kardeşim beni fırlatma. Allah Allah. Dur şöyle anlatmaya devam edeyim. Bir anda abi tekme yiyorum falan. Sonra abi vurmaya başlıyor. 2-3 tane 2-3 tane adam vuruyor bana böyle. Tanımadım 2-3 tane abi vuruyor. Bu muydu lan Emre itaatsizlik eden? Emre itaatsizlik eden.
Emre, Emre İtaatsizlik mi?
Emre itaatsizlik eden. Ondan sonra şey var. <laughs> Vurdukça vuruyorlar. Abi diyorum ne oldu diyorum. Siz kimsiniz amına koyayım falan oldum böyle. Tutar lan beni kanka ha. Oğlum tutar la. Ha, eyvallah kardeş. Siz misiniz Emre itaatsizlik? Sonra biri geldi, tamam mı? Bir tane abi geldi. O da şey ama ha, böyle sözü geçen 12'lerin sözü geçen ha, öyle diyeyim sana. Sözü geçen bir eleman. Geldi. Ne oldu lan, ne yapıyorsunuz? Niye çömeze vuruyorsunuz dedi. Abi Emre itaatsizlik etti. Ne? Emre itaatsizlik mi etti?
Gel bir tur dövelim onu.
Vurun orospu çocuğuna dedi, o yanda vurmaya. <laughs> Şaka şaka bir yana.
Ya bu nedir aga ya? Peki önemli, önemli bir soru soracağım.
Vurun lan. Amına koyun şunu ne, tam bir anda vurmaya başladı.
Hı hı.
Sen dedi nasıl Emre itaatsizlik edersin dedi. Bizim zamanımızda dedi. Bizim zamanımızda dedi gece bizi kaldırırlar dedi. Çay işte çay yaptırırlar dedi. Biz de çok zor zamanlardan geçtik dedi. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Abi dedim, ben dedim ne yapayım?